Arkadaşlar geldiniz. Arkadaşlar, Panda ile birlikte Roblox'ta bugün iş simülasyonu oynuyoruz. Ve bugün bir iş kurmaya çalışacağız. İş hayatına başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Roblox'ta iş hayatına başlıyoruz arkadaşlar. Oyunun sesini şöyle düşürüyorum ve New Game'den başlıyoruz. Şirketimizin ismi Heronpuppy. Company name Heron diyelim arkadaşlar. Senin ne yapıyor? Roblox oyunları yapıyoruz. Roblox Game Mate diyelim arkadaşlar. Logonu istiyor. Logomuzu seçmiyoruz. Continue diyoruz ve devam ediyoruz. Hikayemiz başlıyor. Aha. Dostum, sen uyuyor mu? Ben uyuyorum. Patron geldi. Büyük patron. Büyük ihtimalle kovulacağız arkadaşlar. Aha. He, uyuyadalmışım patron. Neden uyuyorsun oğlum? Aha, beni kovacak arkadaşlar. Seni yaktım dedi. Yandın şimdi. Haftalardır çalışıyorum patron. Birazcık dinlenmeye ihtiyacım var. Seni yaktım. Sence seni önemsiyor gibi mi duruyorum? Bunlar son sözlerim. 5 dakika daha verir misiniz lütfen? Aklıma bir şey gelmedi. <laughs> Arkadaşlar ooo! Binadan aşağı attı bizi. Dostum, kovuldun. Ve yukarıdan KK attı bizi arkadaşlar. İntikam alacağız büyük ihtimalle. Gene bir intikam almalı Tycoon'lardan bir tanesindeyiz. Oo, Heronpuppy çok sinirlenir. Allah, harbiden fena bir intikam şey yaptık arkadaşlar. Oyunun müziği toggle müzik, tamam. Oyunun müziği kapanıyor mu diye merak ettim ve kapanıyormuş. İngilizceyi de Türkçe yapıyoruz arkadaşlar. Sorumluluklarımız var. Vergimiz, maaşımız, elektriğimiz, kiralarımız varmış. Aşağıda da patrona intikam alacağımız arkadaşlar. İntikam alma yerimiz var. Eski patronunun kalkanını devre dışı bırakmak için dünya çapında 8 tane reaktörü yok et diyor. Vay, 8 sunucuyu çökerteceğiz büyük ihtimalle. Çok iyi bir iş adamı olacağız ve eski patrondan intikam alacağız. Gene klasik oyunlardan biri. İş kuruyoruz. Roblox'tayız. Fakiriz ama zengin olacağız. Elimizden geleni yapacağız. Burada videonun başında like'ını bırakmayı unutma. Zaten like atıyorsunuz. Teşekkür ederim atan herkese diyorum arkadaşlar. Buraya tıkla dedi, seviye 1 kendine bir tane kiralık ofis buluyor. Buldum zaten. Benim ofis burası. Dostum, gir bakalım. Satın almak için 10.000 dolar ihtiyacım var. Kiralamak için 3300 dolar ihtiyacımız var. İlkten satın mı alalım, kiralayalım mı? Buy or rent. Kiralayalım abi. İlkten paramızı şey yapmayalım. Benim Poppy ofisine giriş gir. Aha. Dostum, küçücük müyüz? Evet, şimdi fakiriz çünkü panda ilkten ama gelişeceğiz abi. Oturdum. Start work diyor. Vay! Arkadaşlar, her dokunduğumda param artıyor. Parayı böyle kasıyoruz oğlum. Okey. Çok çalış, çok çalış, çok çalış. O patrondan intikamımı alacağım. Evet, ilk işimizi yaptık. 66 dolar gelirimiz oldu arkadaşlar. Complete'imizi de aldık. Oo, bir sürü şey çıktı üstümden. Peki şimdi şuna bastım. Yetenek. Aa, yeteneklerimizi arttırdı. Tabii ki de zekamızı arttırmamız lazım. Dostum, o patron ancak zekanla yenersin. Evet, yüksek seviye zeka ihtiyacım var. O yüzden yeteneğimi arttırdım. O bir sürü arttırdım. 1700 dolara bir upgrade daha istiyor. Onu arttırmaya arkadaşlar. Şimdi doğru mu? Yeteneği daha arttıralım mı?
Abi yeteneği çok arttırdık. Yeterli para kalmadı. Tamam çarpı. Şimdi oturup tekrardan çalışacağız. Sonra sıradaki şeyi arttıracağız. Çok yetenekliyim. Oo, daha çok para vermeye başladı. Dostum şimdi zekanı kullanıyorsun. Doğru, ne demişler arkadaşlar? Çok çalışmayan akıllı çalışın demişler. Colette 325 oldu. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Oha, üstümden bir şey çıktı. Şöyle bir şey var. Oha. Saat, resim, bitki. Bunlar galiba ofiste bana ekstra etki edecek şeyler. Peki çalışan nasıl alabilirim? Temiz kutu 600 dolara diyor. Çalışanı nereden bulacağız? Bakayım. Aha aynen 10 dolara kirala. 1080'miş. Tamam tamam tamam. 1080 yapıp bir tane şey kiralayacağız. Çalışan. Hadi bas. Görünüşe göre eski patronun bir hava balonunu serbest bıraktı. Bul ve büyük ödüller için onu yere gitmek için birlikte çalış. Dışarıda bir hava balonu düşmüş galiba. Dur onu alacağız, bekle. Bas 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 bas. Aha 360 daha verdi. Eyvallah, teşekkürler, Allah razı olsun. Dostum adamlarını koyman lazım. Adamlarımı koyacağım, bekle. O patron var ya, görecek gününü. Heronpuppy'de savaşmak demiş, ona Roblox'ta nasıl zengin olunur kanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası ikinci katı eklemek için 26.900 diyor. Oo arkadaşlar ikinci katı nasıl eklerim abi? Gel gel, birini kiraladım. Aha abla bassana. Abla bu nasıl bilgisayar? Tarih öncesi bilgisayarla çalışıyoruz. Bu bilgisayarları acil güçlendirmemiz lazım. Yönetim modundan çık. Ayrıntıları görüntülemek için herhangi bir personel üzerine tıkla. Tıkladım. Sukey. Ruh hali %91. Bilgisayarı çok dandik. 2000 dolara bilgisayarını güçlendirebiliriz ama yükseltemiyoruz. Masası ve koltuğunu da yükseltebiliriz ama yükseltemiyoruz. Yönetim modundan çık. Sukey. Sukey sen hiç çalışmıyorsun ya. Halı. Resim. Bitki. Kitaplık. Dostum işte şimdi coştun. Ha? Ne varsa al, ne varsa al, ne varsa al, ne varsa al, ne alsa al. Okey. Dostum sen de bak çalış. Sana da yeteneğe dokun diyor. Yeteneğimizi de arttıralım arkadaşlar bu sayede. Bilgisayar. Aha bilgisayarımızın şeklini değiştirelim. Bilgisayarı yükselt. Yükselttim. Bir daha yükselt. Oho 900 bin istiyor arkadaşlar sıradaki yükseltme. Koltuğu da yükseltelim. Oho çok iyi oldu. Otur. Start work diyor. Oo çok iyi. Çok iyi. İşte şimdi oldu. O patronu yeneceğiz çünkü biz zenginiz zaten. Zaten zenginiz. Zaten biz Robux'umuz var. Arkadaşlar bir videoda onu yenebilmenin bütün şeyini göstereceğim size. Sadece gerçekten bu arkadaşımızın çalışmasıyla alakalı bir şeyimiz var arkadaşlar. Masasını upgrade'le, koltuğunu upgrade'le. Onu nereden yapıyorduk? Dur bakayım, şuydu. Aa evet, maliyet. Okey. İkinci kata geldik. Maksimum personel şuradan kat 2'ye tıklıyoruz ve geldik. Okey. Şimdi buraya da hemen bir tane çalışan kiralayalım. Katie. Buraya da Lorita gelsin. Lorita sen de çalış. Lorita senin bilgisayarını da upgrade yapalım. Hadi bu ekip işi. Bu ekip işi, bunu ekip olarak yapacağız. Oturup üst katta başlıyorum çalışmaya. Oo param bayağı artıyor bu arada. Dostum bu işi yapıyorsun. Hadi hadi bu işi başaracağız. Ne kadar verdi? 62 yani 77 bin dolar oldu. Hemen bakıyoruz, temiz kutu diyor. Temiz yağ. Zemini düzelttim. Evet bu katın da işlerini hallediyoruz arkadaşlar. Hallettik. Sonra geliyoruz. Buraya da ekstra şeylerimizi alıyoruz.
Her katı aynı yapıyoruz galiba. Yaptık. Yeteneklerimizi arttıralım arkadaşlar. Vergi muafiyeti diyor. Koltuğumuzu arttırabilirim. Koltuğumu arttıramıyorum. 20 binim kaldı bu arada.
2 hours later.
Arkadaşlar 2 milyon paramız oldu. Çok çalıştık ve 2 milyon para yaptık. Şimdi tekrardan şirketimize gireceğiz ve şu kiraları ödemem lazım bu arada. 7802 kirayı ödedik arkadaşlar. Günlük sorumluluklarımızı ödememiz gerekiyor. Tekrar ödeme yapmadan önce beklemelisin diyor. Onları şimdi ödeyemiyoruz. Seviye 1 ofisimizi bulduk. Seviye 3'ü bulabilmemiz için buranın kilidini açmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Aşağıya doğru gideceğiz ve en son seviye 35 limana gidip deniz sevkiyatı başlatıyorsunuz. İşleriniz bunlar. Yani seviye seviye işlerde yapılıyor. Giriş. Yetenek 5, seviye 3'te ve seviye 2'de diğerleri açılacak bu arada. Bilgisayarımızı arttırdık. Çok sağlam bir bilgisayar oldu. Çalışmam lazım arkadaşlar. Sürekli basmam lazım. Bakın paranın artışına bakar mısınız? Artık ne kadar 40 bin dolar falan oluyor abi. Nasıl bir bilgisayar aldım ben? Dostum bu bilgisayarla sen bu işi yaparsın. Tecrübe 30 verdi. Okey. XP alıyoruz. Bu arada birazdan seviyemiz yükselecek ve seviye 2 olacağız arkadaşlar. Seviye 1'iz. Şu an yukarıdan birazdan seviye 2 olduktan sonra yeni yeteneklerimiz açılacak hadi. Hadi yeni yetenekler açacağız hadi. Hadi ofis çalışması devam ediyor diyor. 1 0 arkadaşlar. Şunu toplayalım. Seviye 2 olsun. Seviye 2 be. Yes be. Seviye 2 olduk. Şimdi buraya geliyoruz. Vergi muafiyetimizi arttırabiliriz. Buradan çalışma süresini arttırıyoruz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız oldu. Vergi yatırımını yükselttin. Kilitli seviye bilmem ne yükselttin diyor. Okey. Şimdi kardeşim sizi bunları var ya, bunları kovacağım ya. Bunları kovacağım. Bu sopayı geri kovmak ister misin diyor. Tamam hadi kovmayayım. Bir dakika bekle arkadaşlar. Daha iyi personel 5200'e bastım. Daha iyi bir personel gelecek. Angelina'yı kirala. Bunu kirala. Bunu kirala. Bunlar buraya oturdu. Bunların bilgisayarlarını upgrade yapıyorum ama hiçbir şekilde adam akıllı çalışmıyorlar arkadaşlar. Beni sinir ediyorlar. İkinci kapıya şeye geldik. Maksimum personel 6 diyor buraya. Okey. Burada bunlar çalışıyor. Benim bilgisayar burada da aynı. Çalış. Çalış papi çalış. Ne kadar çok tecrübe o kadar iyi olacak ve patronu yenebilmemiz biraz zormuş. Arkadaşlar seviye 3. Ah seviye 3. Sonunda be. Sonunda be. Bankada kilitlenmiş yatırımlar diyor. Devam et dedim. Şimdi buradan ayrılıyoruz artık arkadaşlar, gidiyoruz. Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oturumu oyuncu davet etmek için ha burada çalışan davet edeceğiz. Şimdi panda ne yapıyoruz? Dostum hemen büyüt burayı. Hemen büyütebilirim burayı arkadaşlar. Bir tıkladığım yere nasıl tıkladığımı unutuyorum ya. Şuna bastık, aynen seviye 3 bul. Git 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 git. Arabayı 2 numaradan jetpack'e çıkar. Yapıştır papiye. Gidiyoruz jetpack'imizle bankada çalışmaya. Artık bankada çalışacağız. Yani iş değiştirdik şimdi. Aha harbiden. Aha veznede. Veznede başla. Diğer şirkete yatırım yapmaya hazır gibi görünüyorsun. Diğer şirketlerden hisse satın almak için her gün size para kazandırır.
Paranızı kaybedebileceğiniz için dikkat edin. Ona hisse mi alacağız? Şirket hisseleri diyor. Şampiyon Unlimited. Şimdi düşen hisseleri alalım. Hisse fiyatı 186 diyor. Sahip olunan hisseler 0. Görüntüler satın al bir paylaş. No, yeterli para değil diyor. Ne kadarmış ki bunun hissesi? 29.90 99 DC diyor. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunu nasıl hisse satın alacağız? Ben anlamadım ki. Yüksek risk diyor. Kazancınızı şirket hisseleri. Toplam portföy. Gerçek zamanlı şirketlerden hisse satın alma. Şirket daha iyi hale gelirse Bosfor'a kazanç elde edeceksin. Oyuncudan oyuncuya yatırım. Kardeş, oyuncudan oyuncuya nasıl yatırım yapalım? Satın al bir paylaş, yeterli para yok diyor. En ucuz hisse ne kadar acaba? 51 T. Arkadaşlar bunların hissesi ne kadar pahalı? Kendi hissemi alabilirim ben ancak herhalde. Kendi payını satın alamazsın. Ha bunların hissesini aldım. Bir tane oyuncudan hisse aldım. Bu şirketin 17 hissesine kayıp ile sahipsin diyor. Adamdan 100. Arkadaşlar adamdan hisse aldık. Batacağız arkadaşlar. 760 dolarımı verdim. Dostum inşallah batmaz. <laughs> Diğer oyunculardan hisse satın alıyoruz. Bu nasıl bir şey? Satın al diyor. 100 satın almak için Game Pass al diyor. Ondan alamıyoruz. Benim aldığım oh, %6 zarar etmişiz arkadaşlar aldığımız adamdan. 30 milyar ya, çok pahalıymış hisseleri bunların. Benden daha düşük oyuncularda ben varım. Bir de Avakar denen adam var. 100 satın almak için diyor. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Kazancınızı ve kaybınızı gösteriyor diyor. Bu mu yani burada yaptığımız? Eğer diğer oyuncu oyundan çıkarsa yatırımınız tamamen size iade edilir diyor. Şu an ben zarardayım galiba. %6. Tüm hisseleri sattım peki. Ne oldu bakayım? Çıktık. Evet. Bunu yapa yapa burada seviye atlıyoruz sanırım. Oyuncular ilerlerse siz onlardan kar ediyorsunuz diye oyuncular hiç ilerleyememiş büyük ihtimalle. Eksi 53, yani %53 zararım var arkadaşlar. Ama fiyatlar beklediğinizde yenilendikçe bu işten para kazanabiliyor musunuz sanırım. Kardeşim bu bayağı bir zormuş. Arabamız bir tane var. Buraya baktığınızda da seviye 5 olduğunda kamyon teslimatı ve bu işe gireceğiz. Haritanın etrafında bir yapay zekalı işçi satın alabileceğiz seviye 4'te. Ve seviye 5'te iki tip ofis alıyormuşuz. Hangar satın alıyormuşuz. Uçak uçurabiliyormuşuz seviye 10'da. Ve işi geliştirebiliyormuşuz. Seviye 15'te tren yolu satın alıyoruz. Demir yolu arkadaşlar. Seviye 20'de 5 tane ofis alıyoruz. Rezidans. 28'de de rezidans. Böyle gidiyor, rezidanslar alıyorsunuz. Seviye 35'te de liman alıyormuşsunuz arkadaşlar. Deniz sevkiyatı yapıyormuşsunuz. Böyle bir Business Simulator. Roblox'ta oynanabileceğiniz Business Simulator oyunuydu arkadaşlar. 208 dolar ödedim ve böyle güzel ve farklı ve değişik bir oyunmuş <laughs> arkadaşlar. 208 dolar değil, 208 bin dolarmış sanırım. <laughs> Çılgın bir oyunmuş. Patrondan intikam alamadık. Keşke alabilseydim. Reaktörleri toplayacağız ve onun şirketine saldırmanız gerekiyor. O burada. O zengin patron çok zengin yani. Onu yenmek zormuş gerçekten. Bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Sonraki bölümü videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.